Efendim, A B D medyası çarpıcı iddialarını sürdürdü. Donald Trump'ın İsrail'in İran'a saldırılarıyla başlayan çatışmalara A B D'nin müdahalesine gizlice onay verdiği öne sürüldü.
Amerikan basını ortaya çarpıcı bir iddia attı. Habere göre Trump İran'a yönelik saldırı planlarına yeşil ışık yaktı. Wall Street Journal görüşmelerden bilgisi olan kaynaklarla iletişime geçti. Söz konusu kaynaklar Trump'ın salı günü yapılan toplantıda A B D'nin İran'a yönelik saldırı planlarını gizlice onayladığını iletti. Ancak Tahran'ın nükleer programından vazgeçip vazgeçmeyeceğini görmek için nihai emri vermeyi ertelediğini söyledi. İran'ın yerin altına inşa edilmiş Fordo uranyum zenginleştirme tesisinin A B D'nin muhtemel ilk hedeflerinden biri olacağı kaydedildi. Gazetecilere dün yaptığı açıklamada da Trump, Orta Doğu'daki bir çatışmaya dahil olmak istemediğini söylemişti. Nihai kararımı son saniyeden önce vermek istiyorum çünkü savaşta işler değişir ifadelerini kullanmıştı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.